Merhaba, hoş geldiniz. Ben Kübra Cengiz, ziraat mühendisiyim. Demirsoylar Zirai İlaç Bayisi'nde çalışıyorum.
Kübra Hanım, biliyorsunuz bir tarım şehrindeyiz. Meyve, sebze, bitki gibi birçok ürün üretiliyor bizim ilimizde. Fakat bu sene yanma olayı çok fazla yaşandı. Vatandaşlar bu konuda ne yapabilir, nelere dikkat edebilir? Bize biraz bahsedebilir misiniz?
Erkenci çeşitlerin ekilmemesi gerekiyor. Ağaçlarda, mesela meyvelerde elma, armut gibi, kiraz gibi meyvelerde kaolin kilimiz var. Onu önerebilirim. Kaolin kili yanmalara, geç açmalara, bir de böceklerden falan da korumasında çok yardımcı oluyor. Onu önerebilirim.
Peki bu önerdiğiniz ilacı hangi mevsimlerde ve ne şekilde kullanılması gerekiyor? Bir kullanım şekli var mı bu ilacın?
Evet, kullanım şekli var. Biz bunları 5 litrelik ambalajlarda, 25 litrelik, 50 kiloluk falan şeylerde satıyoruz. 1 litre suya 25 gram koyarak sırt pompasıyla uygulama yapabiliyorlar. Sebzelerine işte yazın bu sıcaklardan yanma falan oluyor ya, onlar da falan koruma sağlıyor. Ağaçlarda da aynı şekilde donda koruma sağlıyor. Hem de yazın yaprakların yanmasında da koruma sağlıyor. O yüzden mesela cevizcilere falan bunları öneriyoruz, veriyoruz. Çok memnun olanlar da var.
Peki yan olayından ziyade mesela kışın kullanılabilecek bir gübre türü var mı? Daha çok verim almak için.
Şöyle bordo bulamacı var. Bordo bulamacı ağacın gövde kısmına sürülüyor. İşte 16 litre suya 2 çay bardağı şeklinde öneriyoruz. Bordo bulamacı hem funguslardan yani mantar dediğimiz hastalıklardan koruyor. Hem de daha geç açmasını sağlıyor çiçeklerin. Hani daha erken nasıl söylesem erken uyanmasını sağlamıyor. Yani daha geç uyanmasını sağlıyor. Geç uyandığında hem donlardan da korumuş oluyoruz ağaçlarımızı. Vatandaşlarımıza geldiğinde ilaçlarda, gübrelerde herhangi bir sıkıntı ve sorunlarında ben ve arkadaşım Mustafa, biraz önce konuştuğunuz kişi, yardımcı oluyoruz. Hangi ilacı ne dozda atmaları gerektiğini söylüyoruz. Çünkü çiftçilerimiz de pek bilinçli değil bu konuda. O yüzden hani bitkilerde falan bir fitotoksik etki falan oluşuyor. Hani bitkilerini yakıyorlar. Onun gibi etkilerin oluşmaması için bitkilerde kalıntı oluşmayıp hani bizim yediğimiz meyvelerde, sebzelerde genelde kalıntı oluyor. Onların oluşmaması için daha güzel meyve sebze yememiz için onlar için biz çiftçilerimizi, müşterilerimizi, üreticilerimizi bu konuda bilgilendirip güzel bilgiler vermeye çalışıyoruz.